Çocukken her sabah babamın yumuşak sesiyle uyanırdım. Oh, güneş doğmadan kalkar, avlumuzdaki eski dut ağacının altında sessizce oturur. Derin düşüncelere dalardı. O zamanlar bu sessizliğin içinde ne taşıdığını anlayamazdım. Şimdi biliyorum ki o sessizlik bir ömre sığan bütün hikmetleri saklıyordu. Babamın bu dünyadan ayrılmasının üzerinden yıllar geçti. Ama sözleri hala kulaklarımda, yüreğimde yaşıyor. Sanki yanımdaymış gibi. Bir gün omzuma elini koyup şöyle demişti.
Evladım, insanın en büyük zenginliği sahip olduğu şeyler değil, kalbindeki temiz niyetlerdir. Niyetin doğruysa, yolun da doğru olur.
O zaman bu sözlerin ağırlığını kavrayamamıştım. Büyüdükçe, hayatın acı tatlı yüzünü gördükçe, babamın öğütlerinin aslında beni geleceğe hazırladığını anladım. Sık sık tekrarlardı.
İyilik yap, evladım, karşılık beklemeden yap. Çünkü iyiliğin en büyük ödülü kalbinde bıraktığı temizliktir.
Hayatta çok insan tanıdı. Gülen de oldu, aldatan da, yardım edeni de oldu, canımı acıtan da. Ama her durumda babamın sesi içimde yükseldi. Öfkelendiğim zamanlarda bile kendime babam böyle yapmazdı dedim ve nefes aldım.
Bir öğüdü daha vardı, asla unutamadım.
Zamanını kıymetli kullan oğlum. Giden zaman geri dönmez ama onu nasıl harcadığın ömür boyu seninle kalır.
Babam bu sözlerin canlı örneğiydi. Ömrü boyunca çalıştı, didindi.
Ama bir kez bile şikayet etmedi.
Çalışan insan Dara düşmez derdi hep.
Bugün artık yanımda değil ama geriye bıraktığı öğütler kimsenin benden alamayacağı bir miras oldu.
Her kararımda, her yeni başlangıcımda, birine iyilik etmek istediğim her anda,
babamın sesi kalbimin derinliklerinden yükseliyor. Babam gitti ama öğrettiği değerler hala benimle. Karanlıkta yolumu aydınlatan bir ışık gibi. Beni hem koruyor hem güçlendiriyor. Ve bir gün onun bana bıraktığı bu dersleri kendi çocuklarıma da bırakmak istiyorum.